Şimdi oyunculuk yapabilmeniz için bazı becerilere sahip olmanız gerekiyor. Bu da anda kalabilmek, düşüncelere kapılarak şu anı kaçırmama üzerine bir beceriye sahip olmanız gerekiyor. Sevgili Meisner bu konuda bize bazı alıştırmalar geliştirmiş ve şimdi iki oyuncu arkadaşım bu beceriyi geliştirme üzerine size bir egzersiz yapacak. Evde denenebiliyor mu hocam bunlar?
Denenebilir.
Sakın evde denemeyin.
Meisner 1. Karşındakini dinlemek.
Göz bebeğin çok büyük.
Göz bebeğim çok büyük.
Göz bebeğin çok büyük.
Göz bebeğim çok büyük.
Gökmen, göz bebeğinin çok büyük olması Bircan'a ne yapıyor bir bakar mısın?
Çok endişelisin.
Güzel.
Çok endişeliyim.
Çok endişelisin.
Çok endişeliyim.
Çok endişelisin.
Çok endişeliyim.
Çok endişelisin.
Çok endişeliyim.
Çok endişelisin.
Karşındakinin söylediği şeyi doğru kabul ediyoruz.
Çok neşe dolu bakıyorum.
Çok neşe dolu bakıyorsun.
Çok neşe dolu bakıyorum.
Çok neşe dolu bakıyorsun.